Merhabalar. Evet, önce yeşilliğimiz dikkat çekiyor tabii ki. Güzel bir döner saç kavurma yapalım. Evet, iç yağımız da hazır. Önce iç yağımız, sonra e, zeytinyağımızdan ilave edelim. İç yağımızla birlikte e, iç yağımızı iyice tavamızda eritelim. Sonra etlerimizi, evet biberlerimizi, kendi yetiştirdiğim biberlerimizi buzluktan çıkarttım. Onun için buzlular biraz. Onlardan ilave edelim. Evet, sarımsağımız hazır burada. Güzel sarımsak, biber, domates, güzel bir, ondan sonra salçalarımızdan ilave edip biraz da su ilavesiyle domates sosumuzla güzel bir döner ve saç kavurma yapalım. Bolca yeşilliğimizle tabii ki. Ve sarımsaklarımızı, iç yağımızı, etimizi, biberlerimizi koydum. Güzelce kavuralım. Evet, enfes saç tavamız hazır. Evet, baharatlarımı da kekiğini, karabiber, pul biber, tuzunu ilave ettim. Peki, afiyet olsun diyoruz. Superisi Star'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.